Bilim insanları bilerek yere yağ döktü ve ardından özel olarak geliştirdikleri sarı renkli bir reaktifi dikkatle çıkardılar. Bu yeni maddeden yalnızca bir damla yağ temas ettirildiğinde izleyen herkesin ağzı açık kaldı. Sarı sıvı inanılmaz bir hızla yayılmaya başladı ve birkaç saniye içinde tüm yağı yok etti. Meğer bu madde yağı besin olarak tüketen özel bir bakteriymiş. Tek damlası bile koca bir varil yağı tamamen emebilecek güçteydi. Tam o sırada yağın üzerinde duran bir kadın çığlık attı. Topuklu ayakkabısı aniden erimişti. Bilim insanı durumu açıklarken kadının ayakkabısında petrol türevi plastik bulunduğunu ve bu bakterinin petrol bazlı her şeyi yiyebildiğini söyledi. Herkesin şaşkın bakışları arasında yerdeki yağ sanki hiç dökülmemiş gibi ortadan kayboldu. Bakteri görevini tamamladıktan sonra kendisi de yok oldu. Bu inanılmaz başarıyı gören izleyiciler alkış ve tezahüratlarla laboratuvarı adeta inletti. Yılların emeği nihayet karşılığını bulmuştu. Sizce bu bakteri çevre sorunlarına çözüm olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.